Gerizekalı. Cihanlar yapıyor bu. Bizi niye söylüyorsun?
Biz de <laughs> e biz de yaptık.
Biz de yapıyoruz arkadaşlar. Ekip o. Ekip olmak böyle bir şey. Tak tak hemen.
Ekip olmak birbirinin her şeyini görebilmektir.
O kadar da değil.
Caner!
Kanadımı kırdılar, uçamadım hani.
Ne oldu lan yüzüne?
Ya çıkarayım derken kırdım. Ben de böyle bir gerginim he.
Nasıl bir şey? Sen nasıl bir erkeksin?
Kırdım çıkarırken.
Ne oluyor lan?
Yüzünü... <laughs> Soundpad gibi adam ya. Ne oluyor lan? <laughs> Bunu nasıl başardın ya?
Ya bende çok para var biliyor musun? Değiştirmek, çıkarmak yerine kırıyorum, yenisini takıyorum.
B S G'ler alabilir miyiz?
Ense göte parmak misali takılıyoruz biz
Ne?
Ense parmak, göte çaplak.
Var. Var var hepsi var.
Göte şaplak, enseye parmak.
Var hepsi var.
evde. Anladın mı? Ama adam hop alıyor bunu. Bak mesela geçenlerde Instagram'a attım.
Şey, birlikte jacuzzi'yi dedi mi?
Ya bir sus, bir şey konuşuyor adam.
E, jacuzzi'yi söyledi.
Küçücük bir oda. Buradan çıktık ta yaylaya
Ha?
Jacuzzi'yi söyledi mi?
<laughs> Ay sus ya.
gittik, oturduk, yedik, içtik, eğlendik. Gecenin beşine altısına kadar boğuştuk, güreştik. Yani aynı küçücük bir odada yattık, eğlendik yani. Bir yayla odasıydı küçücük. Dördümüz de bir evin içinde yattık. Küçücük bir odanın sarıla sarıla yatıyoruz çoğu zaman. Anladınız mı?
Ya şu insanların ekip arkadaşlarıyla diyaloglarına karışılmasını ben de sevmiyorum. Yok işte o arkadaşlarına böyle davrandı ama o öbürkü çok iyi davranıyor bilmem ne. Ben bile yani Çato'ya laf söylüyorum rank kasarken. Ay abim nasıl Çato abim böyle bir şey de.
Ya ben sana kestan diyemeyecek miyim şimdi?
Senin belanı sikerim diyemezsin öyle.
Gel. Gel.
Chat bir saniye.
Gel.
Ka- kaçmayacaksın ama.
Hadi.
Kaçmayacaksın ama.
Hadi.
Söz mü?
Gel.
Söz mü?
Erkek sözü.
Hatırlıyor musun? Ters, ters senin taklama.
Adam sözü. Adam sözü.
Gel. A, sekleri gir.
Ya.
Ya oğlum herkes birbiriyle takılabilir yani öyle şey ya ekip arkadaşları istediği gibi herkes konuşabilir. Buna kimse karışamaz. Yani yayında yapıp yapmamak tercih meselesidir ama kimse karışamaz yani. Kes lan değil mi? Doğru.
Yani bizim arkadaşlığımız YouTube'da kimsede yok. P U B G
Ha yok ha.
Kendine göre, kendine göre. Ke- o kendine göre.
Mobile tarafında kesinlikle yok.
Arkadaşları yani ekip arkadaşları uzun zamandır beraberler ama işte yani bunu kıyaslayamazsın. Yok işte benim ekip arkadaşlarımla benim aram en iyisi, en, en çok benim ekip arkadaşlarım falan. Bunu ben inanmıyorum yani, onu sevmiyorum.
Herkes birbirine
Ha biz P U B G tarafı değiliz. Doğru doğru. <laughs> Doğru lan, biz P U B G oynamıyoruz. Bize demiyor.
Sen niye kelle almıyorsun ya?
<laughs> Bize demiyormuş. <laughs>
İki yirmi dört yok.
çıkarcı, birbirinin primi, birbirinin desteği, birbirinin şeyi için birlikte. Biz cidden birinin P U B G Mobile tarafında kesinlikle yok. Herkes birbirine
Kanka burada herkes diyemez. Ya bu arada ben Cihan'ın aramı herkes biliyor. Bu hafta ya da önümüzdeki hafta hatta Antalya'ya gideceğim Cihan'ın yanına da. Yani bu söylediklerime alınmasın kimse yani. Size ne amına koyayım yani, istediğimi söylerim de. Ee, ya bunu diyemez. Her- herkes birbiriyle prim için diye genelleyemez.
çıkarcı,
Çünkü ya, ya bir dur ya.
Yo ben primçim senle. Ne var ya? <laughs>
Ya bizim ekipte ulan bizim ekipte benden prim kasan yok zaten. Beraber hiçbiriyle video atmıyoruz, bir şey yapmıyoruz yani.
birbirinin
üç ayda bir kere atıyoruz o da ayıp olmasın diye ama.
primi, birbirinin desteği, birbirinin şeyi için birlikte. Biz cidden bir aile gibi birlikte yaşıyoruz abi. Bak ciddiyim ya.
Biz biz genel ev gibi yaşıyoruz bizim ekiple anasını satayım.
Evet.
Biz de aile gibi yaşıyoruz.
Evde yaşıyoruz aşağıda, Gazi buralarda,
Linçten kurtulmak için benim aram iyi değil. Yok lan, linçten kurtulmak için diyorum gerçekten ama gerçekten benim aram iyi yani. Herifle sab- daha bu sabah sekiz buçukta beni aramış. on ikide geri aradım ben onu.
Amigo aşağıda, Serkan aşağıda. Buradayız hep. Doh da burada olsun çok isterdim. Net söylüyorum.
Aga be.
Ama o da çok çok hani o da şey böyle e, çok genç ve o İstanbul'da yaşamayı çok seviyor.
Doh izlemez herhalde.
Hani Antalya'ya geldiği zaman burada çok sıkılır. E, orada arkadaşları var ve o, o biraz daha şey, eğlence kafasında her şeyi yapıyor. Lay lay lam kafası iyi, aa, falan takılıyor. Biz biraz daha şeyciyiz. Böyle büyük,
Abi bazı insanlar neden sub modu alıyorlar? Şimdi benim chatimde de işte o bilmem ne yaptı, bu bilmem ne yaptı diye spamlar dönüyor ya. O böyle iğrenç bir izleyici kitlesi olan şey, ya daha doğrusu birinin değil de hani iğrenç bir izleyici kitlesi var ya böyle genel olarak P U B G'de. Onlar geldiğinde sub modu alınıyor. Mecbur yani, linçliyorlar, bir şeyler yapıyorlar falan. Onlar okuyacağına gerek yok yani. Caner Free Fire kanalı, Ego Valorant kanalı, Çato Valorant, ay pardon, Ego Vlog kanalı, Va- Çato Valorant kanalı doğru. Memo'da P U B G, P U B G Mobile bilgilendirme kanalı.
Evet.
büyük abi
Güncelleme.
Aa, bütün yemeğimi hapşurdun ama.
<laughs> Yemeğim var.
Lan ben onu nasıl yiyeceğim şimdi? Ya Suriye bütün...
Senin yemeğin niye orada ya?
Ne bu? Ayakta şey yapıyoruz işte.
düşünce kafasıyla otuz bir yaşındasın.
Ben görmedim bile Burak abinin bir kere chat sub, chat sub modu aldığını. Alıyorum lan, çok alıyorum ben de. Geliyor kekolar.
Gelmişsin,
Bazıları var baştan sona kadar sabah alıyorlar. Ya o kafayı çekmemek için arada bile gelseler onu çekmemek için yapıyorlardır. Muhtemelen o yüzden yapıyor. Bazıları var baştan sona kadar sabah alıyorlar. Ya o kafayı çekmemek için arada bile gelseler onu çekmemek için yapıyorlardır. Muhtemelen o yüzden yapıyorlar. Yani para ödesin diye yapıyorlardır da sanmıyorum öyle yapacaklarını.
görmüşsün, çok zor durumlar geçirmişsin, iyi durumlar geçirmişsin, geleceği görebiliyorsun, çocukların var, ailen var, her şey
Biz hiç şöyle ciddi konuşamadık size. Bir kere şöyle ciddi konuşmak isterim size. Az önce yarasa çorbası içtik. Amına koyayım böyle işin ya. Biz niye ciddi şöyle bir kere konuşamıyoruz size ya?
İstemiyoruz.
Ben istiyorum.
İstiyor musun?
Arada bir Bitcoin piyasasını orta...
Tamam.
Ama şuradan değil mi?
Genç olduğu için ve ben ona çok saygı duyuyorum ve o genç yaşında çok büyük şeyler başardı. Ben Doha'da kızıyorum ama Doh. Lan ben Doh'un tekrar ediyorum yani. Kimse yokken affedersiniz de ben Doh'laydım yani. Kimse bana Doh içinde linçlediği zaman kızmıyorum onlara. Yanlış düşündüklerini söylemiyorum bile.
Ben de kimse yokken mezarcıyla dohlaydım.
Doğrudur abi. Ben Doh'a kızabilirim.
Beni yine linçliyorlar.
Çünkü ben onun abisiyim.
Ben de sizin abi değil abi. Sen, sen eşek kadarsın. Sen abi sanmam da.
Ben onun o popülerken ben onun yanında değildim. O hiçbir şekilde YouTube'u bırak, Instagram'ı bırak, hiçbir cacığı yokken bu oyunu ilk indirdiği günden beri ben onun yanındayım. İlk indirdiği günden beri Çoban'ın, Anıl'ın, Gazi'nin yanındayım ben.
Doğru. Doğru.
Ben kimseyi yarı yolda bırakmadım.
Doğru.
Bırakmam da. Bırakmak isteyen bizi istediği zaman çıkıp gider kimseye.
Beni yarı yolda bıraktın kardeşim.
Kanka lütfen dur, elini ayağını öpeyim, ayağı yapmayız.
Beni yarı yolda bıraktın.
İsteyen istediği zaman her yere gidebilir. Tabii ki de problem yaşıyoruz. Mesela rank kasarken sıkıntılar yaşıyoruz. Tabii ki Doh olsa daha iyi olur. Ama olmuyor. Hani Doh bize minnet etmez. Amigo bize minnet etmez. Gazi bize minnet etmez. Hepsinin bir YouTube kanalı, hepsinin bir izleyici kitlesi var. Anladınız mı?
Doh sıyrıldı ya.
Farklı.
Doh'un Doh'un istediği kafa bu değildi zaten.
Kaptan yok arkadaşlar.
Böyle bu tarz bir yayıncılık değildi. Mezarcının. Şimdi Mezarcının yayın tarzı farklı, Doh'un yayın tarzı farklı. O kendi tarzında yapmak istedi.
iki buçuk milyon aboneyim. Ben ama hiçbir izleyicime gidin de Barış'a şöyle deyin ya da Barış'a bunu yapın, şunu yapın demiyorum.
Barış da demiyor ki öyle bir şey.
Anladınız mı? Ben Trend birde olsam bana bir yararı yok. Trend üçte olsam da bana bir yararı yok. Videom benim beş yüz bin izlense de bir yararı yok. üç yüz bin izlense de bir yararı yok.
Yok var biraz. Biraz var o sanki.
Bir yerden sonra bu şeylerin boş olduğunun farkına varıyorsun. Arkadaşlıklar daha önemli. Abone sayın
Ya öyle de oldu. Adam hırsıyla istediği yere geldi ama bende o kadar iyi hırs yok ya. Ben o kadar hırslı bir adam değilim mesela.
YouTube'un her zaman arttıkça, bakın her zaman arttıkça, kitlen büyüdükçe eşin, dostun, arkadaşın çok olur. Anladın mı? Ama doğru bir arkadaş bulmak çok zor olur. Doğru bir arkadaşı bulabilmek çok zor olur. Ben mesela Barışçı'ya arkamı dönüp gidemem. Arka sırtımı sırtına veremem. Güvenemem ona. Çünkü zamanında yaşadım buna benzer şeyler. Anladın mı? Ama Ersin Yekin'e sırtımı dönerim. Asla bana sıkıntı yaratacak bir tip değildir. Mesela ben Barışçı ile Ersin Yekin'le aynı gün tanıştım. Egoist Pati ile çok çok önce tanıştım. Sıkı dostumdur.
Çok eski.
Ona da sırtımı dönerim. Asla problem yaşatmaz.
Kurban olurum sana.
Tugay Gök de öyle mesela. Bak şöyle düşünüyorum şöyle kimler var diye de böyle.
Siz yazarsanız daha şey yaparım ya. Daha çok hakim olurum. Kozmik Karınca ha. Mesela Cem abi biraz yaştan dolayı şey. İki defa görüştüm herhalde ya da bir
Bak ben de şu ana kadar konuşulan kişiler hakkında kime sırtımı dayayabilirim? Hani böyle sırtımı yaslar, güvenirim ona diye düşüneyim saydıkları içerisinden. Ee, Ersin'le tanışıyoruz. Sohbetimiz, muhabbetimiz de var. Ama Ersin'le o kadar samimiyetimiz yok. Ersin zaten hep böyle bir mesafeli. O yüzden hani Ersin'le o kadar ileri muhabbetimiz yok. Ee, Do Doha güvenirim. Doha her türlü güvenirim. Doha benim kardeşim gibi. Yani ben Doh'un parasını he- hesaplayan adamım. Ekstresini açtırdım kaç kere. Discord'da bana yayın açtırdım. Nereye kaç para harcamış? Oğlum bak bu masraf fazla, bu masraf gereksiz diye oturup şey yapmışımdır. Yani o kadar Doh'u severim. Doğa gözüm kapalı yani her türlü. Size ben nerelerimle yani hiç merak etmeyin. Siz benim canımsınız zaten. Ee, Barış'a sırtımı yaslamam. Barış'a yaslamam ya. Herhalde. Bilmiyorum. Barış'la çok çok Barış'ı çok çok eski yani çok eskiden tanıyorum ama bilmiyorum. Barış'la zor herhalde. Çünkü duruma göre Barış var, duruma göre yok bizde hayatımızda. O yüzden ona çok emin değilim. Ee, buna da çok üzülüyorum. Çünkü ben Barış'ı çok fazlasıyla seviyorum. Ee, başka kimleri saydım Emo?
Tugay.
Abi özür dileyerek bölebilir miyim? Bir özeline bakar mısın acil?
Ha, Discord mu?
Evet.
Yarın yok. Yarın yokum evde.
Ee, gelmeleri gerekiyormuş ama.
Yarın evde yokum.
Yarım saat sürecekmiş maksimum.
on ikide gelsinler o zaman.
Tam on ikide yoksa yok diyorum.
E- Evet, tam on ikide. on iki buçuk. Neyse. Neyse, çok da konuşmayacağım şimdi. Ay, ay. Adamı seviyorum dedi. Yerine göre dedi. Asla demek ki tövbe. Abi boş ver işte. Neyse. Başka kimi saydı?
Yani o kadar şu ana kadar söyledik bize.
Daha saymadı değil mi kimseyi?
Chat'e sordu o da işte kim varsa söyleyin diye.
Dur bitsin, sizin sorduklarınıza da cevap veririm.
defa mı ya? Yüz yüze iki defa herhalde. Ha Bra demiş mesela.
Ha, Kozmik dedi.
Bra da
Dur buraya, sonra bura demiş. Kozmik. Kozmik'i ben bu ekipte en eski tanıyanlardan biriyim herhalde. Bir mide ilacı içeceğim ya. Çok kötü oldu midem. Ama midem berbat oldu.
Daha, daha, daha kimse YouTube'a başlamışken siz tanışıyordunuz.
Oğlum ben Kozmik'i tanıdığımda ben bin abone falandım herhalde. Kozmik de yüz bin falandı.
Ya ben bu yaptığımız işi başkasına zarar vermeden yapan insanlara çok saygı duyuyorum. Anladın mı? Diyeceğim o kadar. Kozmik, Kozmik'i ben çok eskiden beri tanıyorum. Kozmik'in sürekli de yanında olmaya çalıştım her vaktinde. Ee, iyidir Kozmik ya. Kozmik iyidir. Saygı duyduğum bir adam. Barış buraya geldi. Barış buraya o söylesin, ondan sonra ben söyleyeyim.
Bra şey, Sub-Zero çok iyi çocuktur zaten, lafım yok. Burada şöyle bir şey.
Sub-Zero zaten.
Ee, Bra yıllardır bu piyasanın içerisinde ve artık her şeyden e, bıkmış. Lan sakarım her şeyine kafasında. Ee, iyi biri. Bakın Barış Bra, Kozmik Karınca, Barış G, ee, başka kim var? Vural Üzül.
Ben de varım mı?
Başka kim var lan?
Ben varım lan.
Eğlence kanalları kim var? Mahir.
Var!
Allah belanı verir. Mahir yapma.
Aa! <laughs> Ben var.
Mahir. Gidiyordu Mehmet abi. Mehmet abi tam gidiyordu. Gider ayak bu ona yapılmaz. Mehmet abi lütfen gitmiş ol. Lütfen gitmiş ol abi. Bu işi çok uzayacak.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Dediğim gibi arkadaşlar Barış Bra, Barışçı bunlar hep şey kanalı.
Bak şimdi.
Böyle eğlence kanalı.
Ben de varım. <laughs>
Anladın mı? Lay lay lom yaparak, düşmanlarla dalga geçerek, böyle güzel eğlenceli komik şeyler yaratarak bu şekilde devam ediyorlar. Ama ben, Ersin Yekin, Sub-Zero, Flexible,
Dur, konu değişti. Buraya ben çok ön yargılıydım bu piyasaya ilk girdiğimde. Hep, hepimiz çok ön yargılıydık.
Hepimiz, hepimiz.
Ve şu piyasada ön yargılı, kimseye karşı ön yargılı olmadım. Hep bir kazık yedim. Bir tek buraya karşı öküz gibi ön yargılıydım. Ama bura beni mükemmel göt etti ya. Bak bura beni mükemmel göt etti ya.
Pamuk gibi, pamuk, pamuk. Bu da var ya pamuk.
Bura, bura gerçekten çok çok ayrı bir adam. Yani benim için çok ayrı bir adam. Burayı çok çok seviyorum yani. Bra, Bra'yla bir ortak işe çıkarsam satmayacağını altına imzamı atarım yani. O kadar kefil olurum yani.
başka kim var böyle ciddi oynayan? Doh arada sırada.
Ben varım, ciddi oyuncu. Rank kasıyoruz.
Her sezon başı değil mi?
Bunlar daha çok ciddi, hani bunlar oyuncular arkadaşlar. Bakın Duos hakkında hiçbir yorum yapmıyorum. Rupo hakkında hiçbir yorum yapmıyorum. Başka yabancı kanallar var böyle. Legolas Türk bir çocuk. Onun hakkında yorum yapmıyorum. Özgür söyledi bugün bana bahsetti. Mitrein, oğlum Mito hakkında zaten bir şey diyemeyiz. Mito şu manada diyemeyim arkadaşlar. Mitrein çok eski bir şey. Hani yayıncı,
Mito, Mito'yu el ele, Mito var ya, Mito'yu yayınlarını izliyordum eskiden. Çok seviyordum. Tanıştım. Daha çok seviyorum. Yani Mito apayrı bir adam. Gerçekten. O kadar Mito'yla biz konuşuyoruz telefonda. Saatlerce ve sadece boş yapıyoruz. O kadar saçmalıyoruz ki ama. Yani saatlerce saçmalıyoruz. Çok seviyorum Mito'yu. Anam.
oyuncu, adam profesyonel. Ama dediğimiz diğer insanlar mesela kesinlikle Duos Ghostçu, Hakan.
Dur, sizin yazdıklarınıza geleceğim.
Ruppo, Süleyman hepsini ben tanıyorum. Siz onları tanımıyorken ben tanıyorum. Onlar gidip ben Duozo git abim ya. Bak gidin bakın. YouTube kanalı ne zaman açılmış şeyin Duoz'un. Ben ta eskiden beni ghostlayıp duruyordu. on altı on yedi leşim var. beş yene rank kasıyorum Fatih Ligi. on yedi on sekiz leşim var, gelip ghostluyorlar. Vuruyorum bana, diyorum ki abicim gidin yabancı bir kanal açın. Bak güzelce söylüyorum bunu. Gidin yabancı kanal açın. Cart curt edin. Bu şekilde devam ederseniz daha iyi olur.
Dur hepsine cevap vereceğim.
Yapıyorlar. Bir sürü birçok yabancı kanal yapan oldu böyle. Çünkü gerçekten şeydi. Farklı bir şeydi. Ama şu da bir gerçek. Ne oldu? Herkes tıpış tıpış Türkiye'me, canım Türkiye'me muhtaç kaldı. Şimdi tıpış tıpış herkes yavaş yavaş geliyor.
Abi niye anlatıyorsun? YouTube camiasındaki herkesi seviyorsun zaten. Herkesi sevmiyorum.
<laughs> Mahir Reis roket için teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ay! Kim geldi?
Paranoid'le nerede tanıştın demiş.
<laughs>
Paranoid'le nerede tanıştım?
Balığı tanımıyorum.
Hatırlıyorum. Ersin nereden tanıştın demiş. Ersin'le Perşel etkinliğinde çalış, tanıştım ben ya.
Aa bizim bizim etkinlikte aynı etkinlikte tanışmıştık.
Yok oldu. Ee, hatta neydi ya? İlk Bursa'da tanıştım. Yayınımı yapıyorum, videomu çekiyorum, çıkıyorum, gidiyorum abi. Benim burada hiçbir başka bağım yok. Oturayım da yok yok. Çok eskiden beri tanıyorum. Vural Üzül. Vural'ı ben çok eskiden beri tanıyorum arkadaşlar. Eskiden burada yayın falan açıyordu Nimo T V'de. Sonra problemler yaşadı Nimo T V'de. Ta ondan öncesinde de tanıyordum.
Ama Nono daha iyi.
Böyle ben
Nono en güzel platform. Nono. Nono kalp alabilir miyim?
e, Gist e, Gist'te falan görmüştüm herhalde. Orada tanışmıştım. Biliyorum yani. Tabii YouTube kanalı böyle on binken beş binken falan. İyi bir çocuk. Ama şöyle bir şey mesela Vural şu an nasıl bilmiyorum ama ben bir yorum yapmam yanlış olur. Ben Vural'ı şöyle görüyorum. Sanki mesela YouTube kanalı büyüdükçe insanların böyle tavırları değişiyor ya. Mesela büyüklerine karşı ya da kendisini daha öncesinden mesela yüz bin abonesin eskiden, bir milyonluk aboneye çok saygı duyuyorsun eskiden. Ama kendin bir milyon olunca diğerlerine saygı duymuyormuş muhabbeti gibi hissettiriliyor bazen. Ama hiçbir şekilde ben bana bir karşı bir yanlışını duymadım. Görmedim de.
Bu bana çok geldi ya. Bana çok söylediler bunu. Bilmiyorum. Vural eskiden daha şeydi. E, şimdi daha değişti falan diye de. Bilmiyorum ben bir şeyini görmedim. Ama mesela Vural'la eskiden daha çok muhabbet ederdik. Vural büyüdükten sonra daha az muhabbet etmeye başladık. Onu bilmiyorum. Niye öyle? Bilmiyorum. İlla benim de bir şeyim vardır, işim vardır, gücüm var ama Vural'ın içinde çok kötü niyet görmedim. Yani pek bir şeyini görmedim o anlamda. Ama Vural'ı ben de nadir görüyorum. Eskiden böyle sürekli görüş, konuşurduk vesaire. Artık çok fazla muhabbet edemiyoruz. Onu, ona üzülüyorum yani. Çok eğleniyorduk. Ona üzülüyorum.
Ersin'in kardeşi
Bu arada bunlar sizin gördükleriniz hep farklıdır. Bizim mesela Cihan'ın da söylediği, benim de söylediklerim bizim gözümüzden olanlar. Biz izleyici olarak söylemiyoruz. Biz arkadaş olarak, kendi aramızdaki arkadaş olarak söylüyoruz. Yani benim Vural'la ilişkim, benim işte Tugay'la ilişkim, benim mezarcıyla ya da mezarcının Tugay'la ilişkisi falan gibi. Sizin dışarıdan gördüğünüzü düşünmeyin yani, anladınız mı? On, bizim kendi aramızdaki muhabbetlerden bahsediyoruz.
Sezer. O Sezar lan. Sezer. Oğlum bilmiyorum. Ama hatırlamıyorum. Sezar da o herhalde ya. Biri, Sezer'i tanımıyorum. Sezar Ersin'in kardeşi. Oradan biliyorum. En sevdiğin YouTuber kim demiş.
Ben. Ben ben.
Düşünüyorum şu an ya. P U B G Mobile kanallarından sevdiğim yok.
Kesin ben.
En sevdiğim benim.
Kesin ben. Tamam işte P U B G Mobile kanalı değilim ben.
Ama düzlerden
Kesin ben.
<laughs>
<laughs> Kesin ben.
Kimse de kalp kırılmasın.
bilmiyorum arkadaşlar ya.
Vural sabah uyuyor, akşam yayın, gecede video çekiyor, normal ego. Ne alakası var? Aynılarını ben de yapıyorum. Hatta ben onun dışında bir de vlog çekiyorum yani. Ben hepsinden de fazla yayın yapıyorum. Ee, eskiden de böyleydi yani.
Arkadaşlar bakın.
dört yüz K mı oluyoruz lan?
Şöyle bir şey söyleyeyim size.
Vay be.
P U B G Mobile'da şöyle bir sistem var. Bu ee, iki milyona erişmiş hiçbir YouTuber batmaz.
Batar.
Bak hiçbiri batmaz.
Batar.
iki milyona geldikten sonra bir adam işi öğrenmiş olur, bir sürü sponsoru olur, birçok yerden reklam alır zaten.
Batar.
Hani örnek veriyorum, Barış bitmez, Egoist bitmez, Doh bitmez.
Biter.
Yani bir milyon üzeri hiçbir kanal bitmez abi.
Biter ya. Kimler bitti?
Biter.
Ama bir milyon altın bana sorarsanız böyle.
Burak oyunda bitti anasını.
Ya abi bunu
Kulvarda, kulvarda ilerledik. Ben her zaman diyorum arkadaşlar. Envin'i tanımıyorsun. Vallahi tanımıyorum.
Envin arkadaşlar şu anda onlarda yani yukarı kaydırıp geri.
Ekranı yukarı kadar.
Envin'e bayılıyorum ya. Envin'e kanalımın şifresini veririm. O kadar.
Ego bir iki üç.
Ya söyleme oğlum. Söyleme söyleme.
Yaz.
Ya oğlum herkes de var zaten.
Envin'e Em, Envin'e Envin'e çok güveniyorum.
Bu bir kriter değil ki.
Niye bilmiyorum ama Envin'e. Envin'i ilk ben. Aa Buğra burada işte. Envin'i alalım diye ben Buğra'ya kaç kere söyledim. Envin'i ben buraya gelsin diye çok isterim. Ona hep dedim ki ama YouTube, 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 YouTube. Kapak fotoğrafları berbattı. Bak.
Tüye Bakırköy'deyken yayın yapmıştınız birlikte, hatırlıyor musun?
Hmm. Envin'in kapak fotoğrafları inanılmaz kötüydü. Yani şöyle kapaklar atıyordu. Bak.
<laughs> Keloğlanlı kapalı.
Ya işte böyleydi. Ben dedim bak şöyle şeyler yap, böyle kapak fotoğrafçını değiştir falan diye. Edit yap, videolarına edit olsun falan diye. Ben çok seviyorum Envin'i yani. Baya bayağı seviyorum.
Çok fazla hakim değilim bak mesela. Sasuke'yi de tanımıyorum.
Sasuke'yi ben de tanımıyorum.
Ama Barışgil'in tarafta herhalde.
Abi herkesi ben bilemem. Saçmalamayın. Lan ben sponsorlarımı unutuyorum ya.
Ben bilirim. <laughs>
Kafanız mı izin? Ben sponsorları unutuyorum.
Diyor, uçak satıyor.
Helikopter alıyor. Masaj koltuğu alıyor.
<laughs> Serdar abi asla bırakmayacağım yok. Çok seviyorum Serdar abi.
Erdisal ömürlük. Şöyle konuşmuyoruz arkadaşlar.
İlan aşk gibi olur.
Ersin Nimo'ya sence yolu mu? Tabii ki de oğlum, ben gelmesi için götümü yırttım ben de ya. Ersin'le biz çok yakındık. Hala yakınız. Lan götümü yırttım. Fa- başka platform alacaktı dedim. Ersin buraya gelsin.
Bizi alacaktık. <laughs>
Neyse verin halledelim. Ersin'e söylüyorum kanka bak ben varım burada, bir ben varım bir de sen gel falan filan.
Biz çok yırtamamışız galiba.
Çok iyi şeyler yaparız. Cart, curt, cart. Çok uğraştık ya. Her türlü çok uğraşıldı.
Mesela Ersin de Mezarcı da bizim platforma çok uygun değil. Biz de mesela onların platformuna uygun değiliz. Orası daha böyle gameplay, adam öldürme. Burada daha <laughs> ne kadar boş, muhabbet, makara.
Korona içtik korona.
Korona içtik mesela az önce, anladın mı?
Korona içtik ya.
<laughs> O yüzden daha mantıklı.
Arkadaşlar ne olursa olsun benim çalıştığım yer burası. Ekmek yediğim yer burası. Ben her zaman büyümesini isteyen birisiyim.
Ben ilk
Ulan biz beş bin
Burada on beş bin izleniyor.
yayınımda kaç?
ortalamayla izleniyoruz. Çekiliş yapıyorduk. Katılıyordu üç yüz kişi.
Burak demiş ki
Ben ilk yayınımda kırk bin.
Biz iki kişi diğer platformu kafalıyoruz yani eziyoruz.
olsun. Küçük yarıştırmaya gerek yok.
Ciddiyim bakın bu arada. Biz istatistikleri falan hepsini şey yapabiliyoruz yani böyle datalarını falan. Açan yoktu ya.
Doğru bu arada.
Allah'ım tablet yiyordum. Ben ne emek verdim. Ben burada iki yılım olacak lan.
Bunun da haklı bu arada. Şey, platform bomboştu. Bir tek o geldi.
üç dört ay sonra iki yıldır ben Nimo'dayım be. Nimo T V'ye ben girdiğimde ooo neler neler ya.
Bir de bir dönem biz vardık ama.
Neler neler ya.
<laughs> Orası önemli.
iki yıl olacak Nimo T V'ye tam üç
Burak Bey bana ejderha atmazsanız kötü kötü platformlarda yüz yirmi bir izleneceğim. Bakın ya. <laughs>
<laughs>
ay sonra, iki, iki buçuk ay sonra hatta iki,
Mesela çarpı on iki biz de yetmiş K falan izleniyoruz orada.
Yeah.
Şşş, yetmiş K falan izlenmeyerek mi gidip bir şey? <laughs> Lan benim çık gitti. Ne oldu?
Mor olmuş.
Mezarcı olmasa o platform çoktan kapanmıştı. Çoktan kapanmıştı kanka. Tek yani bir yıl iki yıl tek başına yaptı orada. Yani Kaos ekibiyle beraber yaptı.
iki ay sonra tam iki, iki ay on gün sonra falan ben iki yılım olacak burada. iki yıl çok mu oldu sanki demiş. Ciddi mi iki yıl lan? Manyak mısınız?
Yok lan iki yıl oldu harbi.
iki yıl olacak iki üç ay sonra ya. Yalan mı söyleyeceğim ya?
Geçmiştir bence.
O geçtiğinde biz neredeydik hey?
Bence de.
Oğlum o vuruyormuş masaya, yüreğimin de.
Lan ne